Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.
Sanayi sitemizin e, kabulünü, geçici kabulünü yapacağız. E, artık sona geldik. Bundan sonra da BAKKA ile görüştükten sonra buradaki iş yerlerini, yirmi dört adet dükkanımızı e, esnafımıza inşallah satacağız. İhale yapmak suretiyle yani birkaç yıl, birkaç ay içinde bunu e, yapmayı planlıyoruz. E, herkesin ulaşabileceği bir fiyat ve ödeme şartlarında, yani yüzde yirmi yirmi beş peşin, geri kalanı üç beş yıl vadeye yaymak suretiyle herkesin alabileceği bir şekilde ihaleyle e, esnaflarımızın alımına sunacağız inşallah. Sanayi sitemizin etrafında e, beton parkeyle kaplanacak yollarımız var. Beton parke ihalesini gerçekleştirdik. E, daha doğrusu gerçekleşme aşamasında şu anda birkaç gün içinde ihale yapılacak. E, yaklaşık bir buçuk milyon lira da buraya harcama yaparak bütün yollarımızı beton parkeyle kaplayacağız.